Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuz baştan gördüğünüz gibi çok güzel heyecanlı bir videoyla karşınızdayım. Bugün Car Park gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz zaten bu güncelleme hakkında çok fazla konuştuk. Güncellemeye az kaldı, gelecek gelecek dedik ve en sonunda geldi. Güncelleme dün gecenin birinde geldi ve gördüğünüz gibi beta'ya geldi. Ben de hemen direkt indirdim ve güncelleme sizlerle inceleyeceğiz. Neyse fazla tutmak istemiyorum. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı arkadaşlar. Bu videonun devamı istiyorsanız bu videodan tam iki bin like bekliyorum. Eğer iki bin like gelirse bu videonun devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar farkındayım, çoğu kişi gelmedi bu güncelleme, yani beta sürümde olmayan arkadaşlar gelmedi. Büyük ihtimalle birkaç güne normal sürüme de çıkar. Hemen şöyle arabaları incelemek istiyorum. Zaten gördüğünüz gibi önümüzde yeni arabalardan bir tanesi var. Şöyle gördüğünüz gibi yüz otuz dokuz tane araba var şu an. Normalde yüz otuz yedi tane, yani iki tane yeni araba geldi. Gelen arabalardan bir tanesi bu, gördüğünüz gibi beş yüz coin'lik bir araba. Mercedes'in E iki yüz Kompressor modeli. Cidden bayağı güzel bir araba. üç yüz elli dört beygirlik ve beş yüz coin'lik çok güzel bir Alman arabası. Zaten ben güncelleme gelmeden önce de şunu söylüyordum. Bir Alman arabası bekliyordum diyordum. Harbiden de bir Alman arabası geldi. Onun dışında bir tane de Amerikan kasa bir araba geldi gördüğünüz gibi. Bu arabanın marka modelini tam olarak bilmiyorum ama Chevrolet'e çok benziyor. Büyük ihtimalle Chevrolet marka bir tane araba. Bu da aynı şekilde beş yüz coin ve iki yüz yirmi beygirlik bir araba. Hemen bunun bir modifiye seçeneklere bakalım. Şöyle spoiler takılabiliyormuş. İki tane spoiler seçeneği var. Şu güzel ama yine takmak istemiyorum. Şu çirkin durdu. Ön tarafına şöyle bir şey takabiliyoruz. Aynı şekilde üst... Aha.
Ne oluyor lan?
Aa, arkayı kapatabiliyoruz. Güzel. Ama ben açık kullanacağım abi. Açık daha güzel. Onun dışında abi yeni bayrak gelmiş mi? Yeni bayrak galiba gelmemiş. Bakayım şunlar vardı galiba. Aynen bunlar vardı. Yeni bayrak gelmemiş. Yeni jant da gelmemiş diye biliyorum. Aynen yeni, yeni jant da gelmemiş. Normal eski jantlar duruyor. Bir de arkadaşlar çoğu arabaya yeni body kitler geldi. Hemen onları da göstereceğim size. Şimdi ilk önce bu Lamborghini ile başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi buna baya fazla body kit gelmiş. Cidden çok sevindim yani. Bu arabanın hiç body kiti yoktu. Çok güzel oldu bu. Şöyle gördüğünüz gibi ön tarafı böyle yaptım. Hemen arka tarafa geçmek istiyorum. Arka taraftaki body kitlere ben bayıldım abi. Yani gördüğünüz gibi arabayı resmen canavar yapıyorlar. Arabanın arkası stokta böyleydi ve body kit takınca şöyle bir hale gelebiliyor abi. Aynı şekilde yan tarafları falan da body kitle şöyle güçlendirebiliyorsunuz. Yani bunu çok sevdim abi. İyi ki bunu yapmışlar. Buradan Oğuzas Games'e çok teşekkür ediyorum. Bu arabayı normalde kullanan yoktu ama büyük ihtimalle bundan sonra çok fazla kullanan arkadaş çıkacak. Şöyle ön tarafı da göstermek istiyorum. Ön tarafa da çok güzel body kitler gelmiş abi. Şöyle abi son kez yanaklarını da yapacağım ve gördüğünüz gibi araba body kitle şöyle bir hale geliyor. Yani harbiden ben bu arabaya bayıldım abi. Onun dışında arkadaşlar bir de buradaki C yüz seksenin yeni body kitler gelmiş ama bunları da göstermek istiyorum. Abi gördüğünüz gibi bir sürü spoiler gelmiş yani. Harbiden bayağı abartmışlar bu spoiler işini. Şurada gördüğünüz gibi coin'li dev gibi spoilerlar var. Oyun parası spoilerlar var falan, çok güzel olmuş bu. Onun dışında şu ön taraftaki body kitlere bakmak istiyorum. Yine aynı şekilde bayağı güzel body kitler gelmiş ön tarafa. Aynı şekilde arka tarafa da beş tane body kit gelmiş gördüğünüz gibi. Bunlar da bayağı güzel yani arabayı çok kaslı gösteriyorlar. Yan tarafa da beş... O, o ne lan böyle? Oy abi bu ne? Baksana abi, dev gibi boru koymuşlar yan tarafa lan.
Ya abi bir şey değil mi? İnanılmaz güzel olmuş ya. Harbi diyorum yani bu arabayı inanılmaz güzel yapmışlar. Şöyle ön tarafı falan da göstereyim. Oy, motor falan gözüküyor. Abi bundan sonra favori arabam büyük ihtimalle bu olur ya. Abi baksana şu arabaya. İnanılmaz güzel oldu lan. Neyse abi bu arabaya aşırı yükseldim yani. Neredeyse aşık oldum arabaya. Hemen size karakterleri de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi karakter seçme yerini normal evin içine koymuşlar. Çok güzel olmuş. Bu gerçekten güzel bir detay. Buradan yeni şeyler var. Gördüğünüz gibi yeni şapkalar var. Böyle fötür şapkaları falan var. Bunlar çok güzel olmuş. Şöyle abi şu kovboyu direkt takacağım. Onun dışında abi buraya yeni bir şey gelmiş mi? Ay bak gömlekler gelmiş abi. Süper süper, ne takalım abi? Oy çok güzel. Bu harbi inanılmaz iyi. Pantolon gelmiş mi abi? Abi pantolon da gelmiş. Ayakkabı var mı abi? Ayak ay yeni ayakkabılar da gelmiş. Çok iyi çok iyi. Burada abi gördüğünüz gibi şöyle spor ayakkabılarımız var. Cidden güzel ayakkabılar getirmişler bu arada. Oyunda zaten bir tane ayakkabı vardı yani güzel olmuş bu. Onun dışında şöyle bir tane abi baba ayakkabısı var. Bu da bayağı iyi. Bu ayakkabı şey ayakkabısı arkadaşlar. Hani Recep İvedik bir tane bölümde böyle topa vuruyor ya. Aynı o ayakkabı abi.
Nah ayakkabı. Buna pis burun derler koçum. Pis burunu dayayacaksınız.
Tamam ben karakteri şöyle yaptım. Bence inanılmaz güzel oldu yani. Çok yakışıklı oldu. Yeni sakal falan da gelmemiş. Bunlara geç abi. Aa animation, dur animation'a bakalım. Yeni animasyonlar gelmiş mi abi? Hemen bakmak istiyorum ve galiba aynen gelmemiş yeni animasyonlar. Zaten gerek de yoktu. Çok fazla animasyon vardı burada. Şimdi abi hemen yeni arabayı alıp bir oyun içine girmek istiyorum. Bu arada karakter çok güzel oldu lan arabanın içinde. Şimdi abi yeni arabayı aldığımıza göre hemen bir oyun içine girmek istiyorum ve haritayı size göstermek istiyorum. Evet şu anda abi gördüğünüz gibi haritanın içindeyim ve araba çok güzel durmuş abi ya. Harbiden on numara beş yıldız olmuş. Şöyle bir abi arabanın içinde göstermek istiyorum. Tam böyle eski kasa klasik bir araba. Benim çok hoşuma gitti. Şöyle abi yavaştan burgerin içine girmek istiyorum ama abi araba inanılmaz yavaş. Bu arabayı sağlam bir motor takmak lazım ama şöyle park edelim abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki donatçı değişmiş. Daha güzel, daha lüks olmuş. Şöyle hemen bir içine girip size göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir tane kasiyer yeri yapmışlar. Yani Starbucks'taki gibi, bence çok güzel olmuş bura. Şöyle abi burada oturup kahvemizi içebileceğimiz, donatımızı yiyebileceğimiz gayet güzel bir alan var. Bu iç tarafa doğru gittiğimizde daha büyük bir alan geliyor. Burada gördüğünüz gibi masalar var. Masanın üstünde donatlar falan var. Hatta şöyle göstereyim, pembe renkli bir donat var. Şu arka tarafa doğru geldiğimizde gördüğünüz gibi burada arabalara sipariş verilen yer var. Burayı da güzel yapmışlar. Yani kesinlikle şunu söyleyebilirim. Eskisinden belki bin kat daha güzel olmuş. Burada yine aynı şekilde şöyle masanın üstünde donatlar falan var. Çok güzel detaylar olmuş. Ya abi cidden çok heyecanlıyım bu arada. Hani bu güncellemeyi çok bekliyordum. Ve sonunda güncelleme geldi ve beklediğimden çok daha güzel bir güncelleme olmuş. Şöyle abi arabamızı binelim ve farklı farklı yerlere gezelim. Bakalım haritanın başka yerlerinde değişiklikler var mı? Benim duyduğum kadarıyla abi bu araba çok yavaş gidiyor ya. Ha bu arada bu ayarlar kısmını size göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi Apple'lara şöyle bir özellik gelmişti. F P S özelliği. Aynı şekilde Android'lere de gördüğünüz gibi F P S özelliği geldi. Buradan otuz, altmış, doksan ve yüz yirmi F P S şeklinde seçebiliyorsunuz. Ben altmış F P S sabit oynuyorum abi. Onun dışında bakalım. Burada gördüğünüz gibi sosyal medya hesaplarını koymuşlar. Bunlar da güzel olmuş.
Gamepad özelliği gelmiş. Bu da çok güzel abi. Yani abi Car Parking artık Gamepad'den oynayabileceğiz. Abi araba çok yavaş lan. Bu arabayı alacaksınız eğer kesinlikle motor takmayı unutmayın yani. Araba harbi diyorum ilerlemiyor. Buradaki inşaat sanki değişmiş gibime geldi. Yani tam olarak emin olamadım. Siz yorumlara yazarsınız. Abi gördüğünüz gibi buraya yeni merdivenler gelmiş. Hatta şöyle bir tırmanmak istiyorum buraya. Buraya şöyle yeni güzel bir merdiven gelmiş. Bakalım tepesinde ne var abi buranın. Şöyle abi gördüğünüz gibi yeşil bir alan var. Güzel güzel ağaçlar yapmışlar. Yani harbi canlandırmışlar böyle oyunu. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlarınızla toplanabileceğiniz ve oturabileceğiniz güzel bir yer var ama maalesef karakter oturmadığı için böyle ayakta duracaksınız.
Allah Allah.
Telefona da yeni özellik gelmemiş gördüğünüz gibi, normal özellikler halen duruyor. Şöyle abi haritaya üstten bakalım. Aa bir dakika lan, bir şey diyeceğim. Bu evler değişmiş mi yoksa bana mı öyle geliyor? Abi galiba harbiden değişmiş buralar. Evlerin renkleri falan çok güzel olmuş, böyle canlı renkler olmuş. Şu taraflarda bir değişiklik yok zaten, aynı gördüğünüz gibi. Uçak pistine bakıyorum abi, değişiklik göremedim ama birazdan oraya gidip bakacağım tekrardan. Şöyle gördüğünüz gibi Fener'den normal fener, yani Fener'e de bir şeyler eklememişler. Bu arada arkadaşlar bu arabanın body kitlerini göstermemiştim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim abi, arabanın ön tarafında dört tane body kit var. En güzeli bence şu yetmişlik, hani yetmişlik güzel duruyor. Şöyle arka tarafımıza geçtiğimizde yine aynı şekilde dört tane body kit var. Hatta ben bunlardan hangisini takayım? Şu güzel ya, aynen dördüncüyü takayım abi direkt. Yan tarafta da aynı şekilde dört tane body kit var. Bunlarda da aynı şekilde şu ellilik güzel. Zaten bu araba makam arabası, yani böyle lüks bir araba. iki binli yıllarda falan makam arabası olarak kullanılan bir arabaydı. Şöyle abi arabayı güçlendirdik. dokuz yüz yirmi altı beygir yaptık. Hemen bununla bir haritayı gezmek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi oyuna girdim ve girer girmez ilk gördüğüm şey chat. Gördüğünüz gibi chat değişmiş. Buradan da seksi hava, o ne, ne biçimsin lan? Şuradaki arkadaşımız bizi tanıdı. Buradan selam olsun o da. Chat'e yeni özellik geldi ve bu yeni özellik şöyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkesle konuşabiliyorsunuz ve sadece arkadaşlarınızla konuşabiliyorsunuz. Bir dakika lan, oda sınırı değişti mi? Aynen, halen on altı kişilik oda sınırı. Şöyle abi arkadaşımız bana araba atıyor. Maalesef ben de araba olduğu için alamıyorum. Buradan teşekkürler kendisine yine aynı şekilde. Şöyle abi yavaştan haritayı gezelim. Aa, buraya yeni bir şey getirmişler. Bak içinde arabalar falan var. Burada bir tane Mustang var, Range Rover var. Burada başka bir araba var falan. Güzel, aynı şekilde galeri gibi olmuş bura. Acaba oyunun para sınırı arttı mı lan, onu merak ettim. Dur birisine para atmayı deneyeceğim. Bizi tanıyan arka... Aa, burası da değişmiş abi. Abi cidden çok iyi olmuş buraya. Şöyle bir abi arkadaşımıza altı yüz bin atmayı deniyorum. Bakalım atıldı mı? Atılmadı. Gördüğünüz gibi halen beş yüz bin sınır. Keşke o sınırı arttırsalar daha güzel olurdu ama yapacak bir şey yok. İnşallah ileriki güncellemeler arttırırlar. Güncelleme gelir gelmez direkt videoyu başlattım bu arada. Hani hiç beklemedim yani. Şu an ilk kez sizlerle inceliyorum ben de. Aa bak mesela burayı değiştirmişler bak. Tamam bak burası güzel olmuş. Yeni çiçekler falan da eklemişler. Çok renkli güzel bir yer olmuş. Ya kısacası oyunu daha güzel bir hale getirmişler. Böyle görsel açıdan çok güzel olmuş oyun. Şöyle abi son bir kez bir de şu havalimanına gitmek istiyorum. Bakalım havalimanında değişen bir şeyler olmuş mu? Şöyle abi geldim de bir dakika, çok garip olmuş lan bura. Bak burada bir tane takla atmış bir araba var aynı şekilde. Burada direkt giriş yapıyoruz. Yani hiçbir şey yok burada. Şöyle abi bomboş bir yol var galiba. Aynen. Aa bir dakika lan, bura nere? Aa aynı G T A beş gibi yapmışlar lan burayı. Çok ilginç olmuş ha. Harbi hoşuma gitti bak şu anda. Şöyle abi düz devam edelim bakalım ileri taraflarda ne var. Burada aynı şekilde hangarlar var. Hangarların içinde uçaklar falan var. Aa bir dakika lan, satılıksa alayım bir.
Bu ne oğlum? Aa, yanımızda olan kişi chatten bir şey yazdığında üste çıkıyor. Aa, bak bak bak, yeni özellikler gelmiş. Bak chat'e üste falan gidebiliyorsunuz. Tamam abi ya, ben bu güncellemeyi bayağı sevdim yani. Cidden güzel yapmışlar. Normalde biz oyuncular genel olarak araba bekliyoruz Car Parking'den. Ama bu güncelleme daha farklı yapmışlar ve oyunun genel olarak dış görünüşünü değiştirmişler. Bu şahsen benim çok hoşuma gitti yani. Bence en güzelini yapmışlar. Ha bu arada arkadaşlar Passat hakkında şunu söyleyeyim. Passat bekleyen arkadaşlar hemen şunu söylemek istiyorum. Passat'ın şu an modellemesi üzerine uğraşıyorlar. Büyük ihtimalle bundan sonraki güncellemede Passat gelecek. Bundan sonraki güncellemeyi de dört gözle bekliyorum. Umarım kısa bir zaman içinde tekrardan yeni güncelleme gelir. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar diyelim. Bence güzel bir güncellemedi. Ben beğendim şahsen. Siz beğendiyseniz yorumlar kısmına yazarsınız. Şöyle abi Cowboy karakterimize son bir kez videonun kapanışını yapmak istiyorum. Bugünlük videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu videoyu tam iki bin like bekliyorum. Eğer iki bin like gelirse videonun devamı gelecek ve arkadaşlar beni Instagram'dan ve Discord'dan takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Linkler açıklama kısmında var. Oradan takip ederek yeni güncellemeden haberdar olabilirsiniz. Dün gece zaten yeni güncelleme gelir gelmez ilk önce Discord'dan size yayınladım. Onun için dediğim gibi Discord'uma gelirseniz beni aşırı mutlu edersiniz diyerekten bugünkü videomuzdan bu kadar diyelim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar böyle kalın. Bay bay efendim.
Beni canıma susattınız. Niye? Öyle. Öyle.